Lan yok lan ne bitti manyak. Ulan içeride bir tane var ki. Oğlum çamur çirkef Osman. Ulan Mostura Osman.
Ya.
Ulan çamur Osman oğlum. Ulan seni elege çevirir.
Ya Mevlüt amca sen hiç merak etme. Ben onu ağzıma atar çiğnerim.
Bu kekek kim lan?
Anne!
Ana bismillah. Şey, kızım Fatma.
Osman mı geldi?
Lan bu nasıl Fatma? Senin adın ne lan?
Fatma!
Bunun sesi niye böyle? Bu nasıl ses?
İşte sabaha kadar gelene kadar Fatma Gül'ün suçu ne? Fatma Gül'ün suçu ne ha? E bunu şey gece üstü açık yatmış, ondan bile ses oldu ha.
Bunun sesi horozu olmuş lan.
Gece üstü açık yatmış ama iyidir ha. Bana bak, al götür üç ayda aklın yatmadı geri gönder.
Lan bu hayvan gibi, bu camış gibi, ya şuna bak ya.
E ben bunu kışın içeride besleyeyim, yazın bayıra sarayım. Yazın hele bir mayo giy, aynı çubuk kraker.
Lan bu neresi çubuk kraker? Olmuş top kek. Şuna bak hele.
Lo iyidir lo. Bak oğlum ya. Telef etti. Yana işe çıkaracak. Uyan benim ya. Vay ben. Yana.
Al.
Anne!
Ne oldu Osman? Osman ne oldu? Sıçtı mı? Ne oldu Osman?
Osman keke gibi kokuyor lan. Lan bu nasıl karıdır?
Ya bunu saklama kabı yoktu labakoya. İşte demek diğer yemeklerin kokusu sinmiş.
Lan bu leş gibi kokuyor. Ulan sana karı diyelim.
Yana. Gitti telef oldu.
Evlenmiyorum lan. Vazgeçtim lan.
Hadi bu, bu da.
Senin yüzünden bütün kadınlardan nefret ettim. Tiksindim lan.
Ana.
Evlenmiyorum lan. Vazgeçtim lan.
Bu da fıs çıktı.
Evlenmiyorum. Kamil.
Aha. De oğlum lan Kamil telef edecek.
Kamil!
Lan bu iyidir. Lan gel. Lan gel parasını alın. Haydi.
Oh ya Rabbi çok.
Mehmet amca hepsi gitti.
Uyana.
Hepsinden kurtulduk valla. Daha Kamil neşesi.
Çok şükür, çok şükür. Çok şükür. Selami teşekkür ederim. Elen kulan sağlık. Sana da zahmet verdik. Yarın biletini alam cehennem ol git.
Mehmet amca.
Selami yine iyisin ha, hadi koşa koşa geldin ama Mevlüt amcan sana bilet alacak. Otobüsten gideceksin Elazığ'a.
Mehmet amca.
Ha öyle.
Mehmet amca.
Öyle.
Mehmet amca.
Ölümü körüm ne ulan? Dernek.
Ben sözümde durdum.
Eşek kadarsın oğlum, sözündedir daha vurmuşsun da. Daha vurmuşsun da.